Herkese merhaba, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün Perşembe günü, ayın 15'i ve Melis eve geldi. Geçtiğimiz 2 gün kamp, 3 gün aslında, 2 gece, 3 gün kamptaydı. Nasıl geçti Melis? Ya, neredeyse hiç uyumamış. <coughs> İlk gece kaçta yatmıştı?
De eerste 3:30.
3.30'da. <laughs> İkinci gece?
En de tweede, ik denk 12:45 of zo.
Aa, okey. Dayanamadım tabii ki. O yüzden dün akşam eve geldiğinde banyosunu yaptı, yemeğini yedi, erkenden yattı.
Mijn stem is wel weg.
Evet, bayağı bir bağırmışlar çünkü sesi yarı kısık. Ama demek ki çok eğlenmişler demek oluyor bu. O yüzden onun adına çok sevindim. Bugün 8. sınıf okuldan izinli. Doğal olarak, çünkü o kadar yoruldular, uyumadılar.
Yoruldular.
Ama Melis ve Mete ve Mert tabii ki okuldalar. Melis'in de kampın ilk günü diş telinin şeyi çıkmış, blokisi çıkmış, bir küpü çıkmış.
De eerste dag al.
Evet, ilk günden, ilk akşamdan. Öğretmeni bana mesaj atmıştı işte bildirmek için. Ben de direkt ortodontiste randevu aldım. Oraya gidiyoruz şu an. Bugün de bizim aslında date sabahımız. O yüzden Melis'i de aldık. Ana baba kız date sabahı yapıyoruz. Melis'in bavulu komple öyle duruyor. Onun bütün içindekileri bugün yıkayacağım. Yatakta bayağı rahat yatmış yine.
Dat was wel te veel geweest.
Evet, biraz. Evet.
Maar was die lucht goed?
Doğal olarak.
Ja, hij is niet lekker gegaan of zo. Hij was wel goed.
İlk akşam mangal yakmışlar. İkinci akşam krep yemişler. Öyle öyle işte.
En we hebben gezwommen.
Doyurmuşlar kendilerini.
Zo. We hebben gezwommen. Dat
Die heeft
Evet, yüzmüşler.
was echt leuk.
Bugün Melis futbol da yapacak.
futbol oynayacak, yapacak değil. Futbol ne yapıyor?
Futbol oynayacak.
Futbol kuracak, yapacak.
Ha, futbol yapacak ya.
Yok bir şey.
Futbol oynayacak. Gönüllü olarak yapıyorlar. Yani illa zorunlu değil. Ama kendisini yazdırmış. Saat 4'te onu bir de okul turnuvası, futbol turnuvası, başka okullara karşı yarışacaklar. Onu yapacak. Kız takımları var, bir erkek takımları var. Saçım daha sağlıklı mı görünüyor? Bana mı öyle geliyor ya da ben mi öyle görmek istiyorum? Yaptığım şeyler işe yarıyor sanki. Daha böyle yumuşak, daha böyle
Ben de saçımı kremle yıkadım sabah.
kremle mi yıkadın?
Saç kremiyle işte ya.
<laughs> Ay, erkek olmak. Saçını kremle yıkamış. Ben ne serumlar ne yağlar ne. <laughs> Saçımı kremledim.
Ben hayatta krem bile kullanmam normalde.
<laughs> Sadece şampuan yıkayıp geçiyor. Ama rengi açılmış hemen. Arabayı park ettik. Yani şeyden çıktık, ortodontisten çıktık. Yaptılar tekrardan. Bugün biraz serin, keşke ceketlerimizi alsaydık diyoruz. Tahmin ettiğimizden daha serin.
De archeologische risico bevinden zich iets van natuurlijk. Dus ja, als jij jezelf niet
Yo, üşüdün mü? Gel. Sarılayım gel. Baba sarılsın.
Gaat echt heel weinig in zo'n bakje. Prima gewoon.
Afiyet olsun.
Die is lekker. <laughs>
Ya.
Ja, nu kan je meer pakken straks.
Melis'in peşinden dolaşıyorum.
Oh.
Çanta dolusu. İlhan da kendisine bakıyor.
Oh, dat is echt zo schattig. Kijk hoe klein.
Çok tatlı değil mi?
1, 2, 3.
Ama burası küçükler için aşkım. Dat is tot 8 jaar hier.
Waar is de grotere?
Şu köşesi işte daar. Die hoek.
Alleen in die hoek.
Ja.
Dat is alleen maar pyjama. Dat is alleen maar Stitch en Disney dingen en zo.
Evet, burada hep şeyli var. Evet, Disney şeyleri, Marvel şeyleri.
Ik heb nog meer dingen bij de vrouwen dan hier.
Sade, sade şeyler yok burada. Çok az var, şurası var.
Want ik wil jurken en korte broek.
Şöyle Mete'ye bakacağım. Bunlar hep büyük ama. Ama bunu ben Mert'e almıştım. Sadelerin de kumaşı güzel değil. Yani kumaşı hiç hoşuma gitmiyor. Ama bunlar güzel. Güzel bak. Bunlar küçük beden. 27 var.
Don var mı? Tamam yemeği.
Oh, die is schattig.
Donları var mı?
Var. Niye?
Don don.
Mert'in de var, Mete'nin de var.
Die mijn naam.
Ja, daar staat Mete.
Ja, ik had jouw maat. Kijk hoe de gaten. Niet hierop kijken, hè. Niet hierop kijken. Alleen papier.
Daar. Zo.
Goed zo.
Okuldan şöyle bir kağıt, böyle minik bir kitap vermişler. Oh, <laughs> canım benim. Oh, özledim seni. Maymun. Beste vriendjes, hè?
Ja, beste Sina.
Ja. Beste vriendjes.
Oh.
Ve şimdi benim cüzdanımda bakacağız hangileri var.
Ik wel.
Kom, waar is deze? Waar is de 20 cent?
Die moet het.
10 kuruş var.
Kijk, kijk.
Tamam.
Nee, die.
Ja, goed zo. Dat is die.
Ja, goed zo.
Goed zo. En waar is
En waar is die 5? Het
deze? Bu nerede? Goed kijken.
is een beetje een ander kleurtje.
Dit staat te groot.
Ja, kijk, deze is hetzelfde.
Ah, en deze.
En die.
Die moet
Nee, die allemaal zo.
Goed kijken, goed kijken. Hier staat een, ja, 1.
Ja, goed zo.
Ja,
Dat is 1.
1 euro.
1.
Goed zo.
1 euro.
Ja.
Net.
Bu arada az önce Melis'e de yeni okulundan mektup geldi. Resmi mektup geldi.
Ja.
Melis ya resmi olarak okula kabul edilmiş. O yüzden ona da az önce sevindik.
Doe maar doen.
Het hoofdste.
Je moet oppakken.
Ik ook pakken. Welke kleur?
Iets met blauw of wit.
Nee, je hebt blauw.
Blauw. Deze blauw. Ve bütün yeni öğrencileri büyük yaz tatilinden önce bir günlüğüne bir tanışma öğleni yapmak istiyorlar. Ve fotoğraflar çekeceklermiş. Vesikalık.
Nee.
Melis şunu aldı. Bunu takmak istiyor. Çok güzel oldu. Aşırı güzel oldu ya Melis. Echt çok bayıldım yani.
Als je gewoon geen tijd hebt om je haar te doen, dan doe je gewoon dat ding.
Çok güzel oldu gerçekten. Çok yakıştı sana. Bir de bunu yaparsın.
Daarom doe ik ook gewoon nooit mijn haar los.
Futbolu o şekilde oynayabilirsin.
Omdat...
Bana yakışmaz. Ben yüzümü öyle beğenmiyorum.
Maar werkt dat dan met zo'n ding?
Bana yakışmaz bu.
Jawel.
Ne yakışmaz. Bak.
Maar je moet ook een slikwerk moet je staan.
Armut gibi çıkıyor yüzüm ortaya.
Nee, wacht, laat mij eventjes doen. Laat mij het eventjes doen.
Al, dur.
Ja, wacht, doe even uit.
Ben hiç yakıştıramıyorum öyle arkaya şeylere.
Nee. Je moet eventjes niet te veel.
Ufak böyle bir pufudukluk yapmam lazım böyle bir, yoksa çok beğenirim slick back'lere falan ama hiç bana benim yüz şeklime yakışmıyor bence. Benim yüzüm böyle yuvarlak olduğu için.
Oh, oké. Dit is gewoon eerst. Ik zijn allemaal losjes nu. Eerst moet jij zo wat.
Ben Melis'i futboluna bırakıyorum. Mete arkada. Mert dışarıda oynayacak. De deur, je kan gewoon je fiets pakken, hè? Oké.
Winnen. Oké.
Winnen. Kazan diyor. Winnen.
Leuk.
Dikkat et aşkım, arkaya gidiyorum.
Doei! Doei!
O da dışarıda arkadaşlarıyla oynayacak.
Ik hoef alleen water mee te nemen, toch? Voor de rest hoef ik echt niks.
Bir şeye gerek yok. Su götür.
Nee.
Okey, seni bıraktığım yerden alacağım yine, tamam mı?
Ja.
Ablayı bıraktık.
Ik
Biz tekrar eve gidiyoruz.
Şarkı söylüyor. Yatağı bu. Babasını alıp kaplamış. İlhan eve geldi. O da şimdi <laughs> eve geldiği gibi gidiyor. O da Mert'le birlikte futbola gidecek. Ben de şimdi Melis'i almaya gideceğim futboldan.
Kun je me water vullen?
Tamam. Gerçekten yani geldiği gibi çıkıyor, hiç oturmadı bile. Eşyalarını oraya koydu. Üstünü değiştirdi, gidiyor tekrardan. Aşkım.
Dank je.
Geliyor sanırım turuncu tişörtlüler arkadan beri geliyor. Hı? Şey abla. İnşallah uyumaz arabada.
Ik zie af.
<laughs> Ya geliyor aşkım Sierra. Allah, anne baba olmak
Nee, het niet.
bir nevi taksicilik. Taksicisiniz yani. Sürekli çocukları oraya buraya götür.
Is af.
Taksicilik. Geliyor bak der. Camları açalım da. Hı.
Ik heb vogeltje.
Kom ya voorzitten, gel bakalım.
Nee,
Yani. Günün yarısı taksicilik olarak geçiyor.
ik heb erg hier.
Aşçı olarak geçiyor. Temizlikçi olarak geçiyor. <laughs>
Ik ga je voor.
Kom maar, je mag ook hier zitten.
Nee, is hier. Ik heb koud.
Ablası geldi.
Papa! Ik wil ook dit ijsje.
Zit. Tamam, je krijgt thuis ijsje. Thuis ook ijsje.
Met de. Ik wil ook dit ijsje.
Tamam, evde hebben we ook dat. Tamam mı? Anne sana evde verecek. En?
Dik verloren.
Oh echt?
De
<laughs> Dik verloren diyor ya.
eerste wedstrijd was 4-0 verloren.
Hmm.
De tweede wedstrijd was 1-0 verloren. En de derde wedstrijd was 3-1 verloren. We hadden we één keer gescoord.
Oh, iyi bari. Bir tane atmışsınız. Eentje. Mete uyudu. İlhan ve Mert de her an gelebilirler. Ben de sizlere nihayet bugünkü aldıklarımızı paylaşabileceğim. Koşturmaktan vakit olmadı. Dur önce bunu göstereyim.
Evet, karışık olabilir. Ama Primark'tan bugün çocukların üçünün de bu yaz için ihtiyaçlarını aldık. Melis'in yine geçen seneden aldıklarımız hala oluyor. Ama en çok Mete büyüdü. Mete'nin geçen senelerdeki hiçbirisi olmuyor. Yani bir iki tişört dışında. Mert boyattığı için o yakında Melis'in hoşuna gitmiyor ama yakında Melis'e geçecek.
Wat?
Yok şu.
Huh?
Mert wordt binnenkort langer dan jou. Evet, hoşuna gitmiyor ama evet Mert boyattı. Hatta bir iki santim geçiyor bile şu an. O yüzden en çok onların ikisine ihtiyaç vardı. Melis'in geçen sene oluyor ve ben de işte kendim dayanamadım. Yine bir iki parça da kendime aldım. Melis kendine şöyle bir pijama seti aldı. Şöyle mavili beyazlı. Şimdi çok tatlı böyle. Şöyle şort. Melis kendine bir tane de elbise aldı. Beyaz ve siyah minik çiçeklerle. Şöyle omuzları açık. Şöyle tam üzerine oturan etekleri de böyle püsküllü mü deniliyor? Bunlar ne deniliyor? Böyle birazcık püsküllü değil herhalde. Şöyle. Nasıl deniyor? Ay. Terledim. Evin içi çok sıcak. Ondan sonra iki tane şort aldı. Yüksek bel şortlardan aldı. Ben anlamıyorum. Primark'ın bazılarının çıkartıp vermiyorlar. Bazılarınınkini veriyorlar. Anlamadım yani.
Ja, ik dacht al van, waarom zijn er sommige eruit en sommige er gewoon in?
Evet. Evet. Bazılarını çıkarttı kasadaki kadın. Bazılarını bıraktı. O yüzden anlamadım. Melis'in şortu. Şöyle bildiğimiz mavi kot bir şort. Bunun aynısının bir de siyahını aldı sanırım. Evet. Şöyle.
Die heb ik al strak getrokken. Die heb ik getrokken.
Evet. Bunu biraz denemiştik çünkü. Bir tanesini daha belini sıkılaştırmış. Çünkü bunlar içten oyun çok güzel. Şöyle içten daha sıkılaştırabiliyorsunuz beli oturmuyorsa. Şöyle. Kendimin, evet.
Nee, die is voor mij.
Bir tane böyle siyah var. Sanırım bir önceki vlogda giymiştim. Hani altında tight giymiştim. İlhan'la reel çekmeye çalışıyordum. Bir tane siyah var. Kendime gri aldım. Melis de heveslendi. O da 2XS aldı. Şöyle. Ben normal XS aldım. Bu da olur bana da hani göbeğimin o kadar açılmasından ben yana değilim.
Ja, ik vind dat juist leuker, maar deze past nog gewoon normaal.
O yüzden evet Melis'in tam hoşuna gidiyor. Bu ama Melis'e az önceki mesela bununla çok güzel olur. Şöyle tam bir yazlık kombin oluyor. Evet, bir tane de pembe aldı. Mete'ye Pikachu terli. Şöyle ışık vuruyor.
Evet, toplamda hepsine 330 euro ve 60 cent verdik. Bunu Melis kendine aldı. Şöyle. Bir tanesi dönmüş mü?
Ja.
Bu da dönmüş. Bunu Mete'ye aldım. Tişört. Bunlar birazcık daha kalın tişörtler. Mesela şundan. Bunlar daha ince. Bunlar bir tık daha kalın böyle. Bunlar da böyle günlük tişörtler. Okula giderken falan tişörtler böyle. 4-5 yaş aldım. 110. Şu an tam oluyor ona. Turuncu sade renginden. Bir tane de böyle yeşil renginden güneşli surfboardlu palm ağaçlı böyle. Bir tane de beyaz yine tatil sahil şeylerinden. Yoshi'li şöyle, bu çok hoşuna gider bence. Şöyle Yoshi'li. Çünkü abisiyle abisinin oynadığını görüyor Mario'yu. Yavaş yavaş o da heveslenmeye başladı. Bunlar da Mert'e şöyle şort ikili. Bir tanesi böyle krem renginde, bir tanesi böyle yeşil renginde. Bunu kendime aldım. Şöyle tight. Bunu böyle hani evin etrafında, çocukları okuldan almaya giderken, ne bileyim üzerine uzun bir tişört giyerek ya da spor yaparak, yani her şeyle giyebilirim. Yüksek bel. Böyle bir tight, kısa bir tight. Şöyle. Ay, böyle basış olduğu için gösteremedim. Ha şöyle. Ha, bu da benim. Şöyle. Aynısını aldım işte. Önce ben aldım. Melis benden heveslendi. Bu Melis'e çorap. Sade siyah çoraplar. Bu Mete'nin şöyle kot kumaşından bir şort. Bu da Mete'ye 7 tane boxer. Şöyle beyaz, gri, siyah renklerinden. Bunu kendim aldım tabii ki. Şöyle büyük altın renkli yuvarlak. Bu Mert için bir şort seti daha. Bir tanesi böyle sarı, koyu sarı. Bir tanesi de koyu mavi. Bunu kendime aldım. Bu uzun bir kot etek. Şöyle bunu giyerim. Gösteririm. Önce hepsini bir göstereyim. Ha, bu da Mert'in. Yine aynı az önce Mert'i gösterdiğim gibi kot kumaşından bir şort. Şöyle bak, bunun şeyini çıkarmışlar ama. Bu da Melis'in crop topu. Renkleri çok hoş. Şunu da bununla giyerim diye aldı. Bu da benim siyah uzun kot etek. Bunu da giyerim. Aynısının, çünkü seçemediğim için <laughs> aynısının mavisini de aldım. Onu da giyerim şimdi. Bunu da aldım. Dar bir elbise ve içinde şeyi var.
İçinde sütyeni de var. Hazır yani. Sütyen giymenize gerek yok. Şöyle daracık uzun bir elbise. Bu İlhan'ın çorabı. İlhan çorabı almış kendine. Bu da Mete'ye pijama. Pijama olarak Mete'ye tek bunu aldım. Çünkü abisinin ben saklamıştım çünkü Mert'in 120 böyle tişörtlerini saklamıştım. Dizine kadar geliyor. Onu öyle pijama olarak giyiyor yani. Altına da sadece boxer ile birlikte. Öyle uzun bir tişörtle yatıyor. Şu an mesela o şekilde yattı. Onu o şekilde kullanıyorum. O yüzden şöyle bir pijama aldım Mario çünkü yavaş yavaş Spider-Man'den Mario'ya geçtiği için. Mete'ye şort, şöyle krem rengi, bir de koyu gri. Şöyle. Bu da Melis'in pijaması. Bu da Lilo and Stitch şöyle şortlu ve atletli. Işık vuruyor biraz. Şeyi indireceğim sanırım.
Oh ja, het is ook van mij.
Şöyle. Bir de İlhan kendine şöyle bir spor ya da spor demeyeyim de ne diyeyim böyle. Ya eşofman tarzı böyle bir pantolon aldı açık gri. Ve yine İlhan'ın çorapları. 3 tane kısa çorap almış kendine. Yukarıdaki çorap dolabı kapanmıyor. O kadar çorap var ama hala çorap almaya devam ediyor. Nedense. <laughs> O kadar. Ben benimkileri giyeceğim. Sizlerle üstümde nasıl duruyor. Hepsini giymedim çünkü ben de merak ediyorum.
I just wanna hold you. I just wanna look into your eyes and tell you that I want you. You know you make me feel so alive. Can't stop thinking about you day and night. Love it when you kiss me, love it when we touch. Every time I'm down, yeah, you make me smile. You're the solution. You are, you are, you are, you are, you are, you are, you are. You are the solution. You are the solution. You are, you are, you are, you are, you are, you are, you are. You are the solution. You are the solution. You're everything I needed. Never thought I'd meet someone like you. You know you are the reason. The reason why I feel like I can fly. Thinking about you day and night. I love it when you kiss me, love it when we touch. Every time I'm down, yeah, you make me smile. You're the solution. You are, you are, you are, you are, you are, you are, you are. You are the solution. You are the solution. You are, you are, you are, you are, you are, you are, you are. You are the solution. You are the solution. I wanna hold your hand, you're everything that I desire.
Every time we touch, we can set the world on fire, world on fire. I wanna hold your hand, you're everything that I desire, I desire. Oh, every time we touch, we can set the world on fire, world on fire.
Spor yapmaya başladı. İlan yaza kadar fit olacakmış.
Ja.
Hè? Hier geen tijd.
Zo. Niet zo. Zo. En dan zo. Ja, zo. Ze deden het altijd zo. En zo.
Ben kendime bardak çay yaptım. İlan duşa girdi. Knives Out diye bir film var. Geçenlerde birinci bölümünü izledim. Şimdi de Glass Onion: A Knives Out Mystery ikinci bölümünü izliyorum. Zaten izlemiştim ilk çıktığında işte yıllar önce ama unuttum yani. Kim yaptı detektif böyle filmi? Bayağı da heyecanlı. Bence birinci bölümü daha güzeldi ama bu da güzel. Ondan sonra da yavaş yavaş yatarım ben de. Bugün de bu kadardı. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. İnşallah bir dahaki videoda tekrar görüşmek üzere. Bay bay. Şarkı söylüyor.